Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda yine Beşiktaş'ta neler yaşanıyor, transfer gündeminde neler var bunları konuşacağız. Dün akşam saatlerinde biliyorsunuz Şenol Güneş yaptığı açıklamayla Talisca'yla konuştuğunu ve Talisca'nın Beşiktaş'a, Türkiye'ye gelmek istediğini ifade etmişti. Ama Talisca sosyal medya hesabından paylaştığı tweetle bunu yalanladı. Şu anda kulübünde çok mutlu olduğunu, yeni bir sözleşme imzaladığını ve ayrılmayı da düşünmediğini ifade etti. Şenol Güneş tabii ki yalan söyleyecek değil. Aralarında böyle bir telefon görüşmesi muhtemelen geçmiştir. Beşiktaş'ı özlediğini de söylemiştir. Şimdi Şenol Güneş bunu lanse edince, basına açıklayınca Talisca'nın kulübüyle arasında sıkıntı olacağı için Talisca da böyle bir açıklama yapmak zorunda kalmıştır. Belki de Şenol Güneş'in bu konuşmayı off the record olarak nitelendirip basına yansıtmaması, basına aktarmaması gerekiyordu. Ama böyle bir konuşma olmuştur bence. Evet, bugün Chamberlain geliyor. İstanbul'da sağlık kontrolünden geçecek, sakatlığıyla alakalı şüpheler barındıran bir oyuncu. Çok sık sakatlandığına yönelik haberler var. Bugün nitekim İstanbul'da detaylı bir sağlık kontrolünden geçecekmiş. Sağlık kontrolünde herhangi bir sıkıntı çıkmazsa, ailesi de İstanbul'u beğenirse anlaşma imzalanacakmış yönünde bilgiler mevcut. Buna istinaden Alex Chamberlain sosyal medya hesabından bir video paylaşmış. Yani demek istiyor ki iyiyim, iyi durumdayım, idmanlarıma devam ediyorum.
Touch. Really sharp. Last one.
Sakatlık endişelerine, sakatlıkla alakalı spekülasyonlara yanıt verir nitelikte bir paylaşımda bulunmuş Alex Chamberlain. Kariyerinin tamamında İngiltere'de oynamış bir oyuncu Alex Chamberlain, Southampton'da, Arsenal'da ve Liverpool'da ve geçmişte otuz sekiz milyon euroları görmüş bir oyuncu. otuz sekiz milyon euroya transfer edilmiş Liverpool'a. Orta sahanın ortasında, sağında ve solunda da oynayabilen bir oyuncu. Bakalım anlaşma sağlanırsa Beşiktaş'a katkı sağlayabilecek bir oyuncu gibi görünüyor. Genelde İngiltere Premier Ligi'nden gelen oyunculardan, Dele Alli hariç tabii ki, katkı buluyoruz. Umarım Chamberlain'de de herhangi bir sıkıntı olmaz. Takımın da böyle bir oyuncuya ihtiyacı var gibi görünüyor. Birçok yerde oynayabilen çok yönlü bir oyuncu çünkü. Eğer sağlık kontrollerinde herhangi bir sıkıntı olmazsa, ailesi de İstanbul'u beğenirse üç yıllık bir anlaşma imzalanacakmış Alex Chamberlain'le.
Bu arada ilginç bir haber düştü gündeme bugün. Muleka'ya Fransız Metz kulübünün kancayı attığı ve Metz kulübünün Beşiktaş'a Muleka için satın alma opsiyonlu bir teklifte bulunduğu haberleri geçiyor. Yağız Sabancıoğlu duyurdu bu haberi ve dört milyon euro da satın alma bedeli olacakmış eğer Metz Muleka'yı bonservisiyle kadrosuna katmak isterse kiralık döneminin sonunda. Siz ne düşünüyorsunuz? Muleka gönderilmeli mi? Kiralık gönderilmeli mi? Diyelim ki kiralık gönderildi. Eğer bedelsiz bir şekilde kiralık gönderilecekse Beşiktaş'ın tek karı, anlaşmanın detaylarını bilmiyorum gerçi ama yüzde yüz maaşını tabii ki karşılayacaksa Metz Muleka'nın, en azından maaşından kurtulmuş olacağız. Bunun dışında herhangi bir kiralama bedeli var mı yok mu bilmiyorum. Detaylar ortaya çıkacaktır. Ha, Muleka gitse ne olacak? Elimizde sadece santfor menşeli iki oyuncu kalacak. Aboubakar ve Cenk Tosun. Yerini yine başka bir oyuncuyla doldurmak gerekecek. Bunun dışında basına yansıyan bir bilgi, Eric Bailly ismi. Eric Bailly yirmi dokuz yaşında stoper. Oynadığı takımlar daha önce Espanyol, Villarreal, Marsilya ve Manchester United. Bu oyuncu da otuz sekiz milyon euro ile en yüksek bonservis bedelini görmüş. Sağ ayaklı bir stoper, fil dişi sahilli bir oyuncu. İyi bir isim. Beşiktaş'a gelirse Beşiktaş savunması için katkı sağlayacak bir isim, seviye de atlatabilecek bir isim. Bakalım Bailly ismiyle alakalı gelişmelerde ne olacak önümüzdeki günlerde göreceğiz. Beşiktaş'la ilgili son gelişmeler böyleydi arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olursanız sevinirim kanala. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.